Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi eee, Türkiye versus İtalya maçı yapıyoruz. Başlayalım. Uzatmadan. Şurada Ünal. Pas verdik. Kökçü'den. Kökçü'den Ünal'a. Ünal tut topu. Aferin sana koçum. Öbür maçtan iyi oynuyor amına koyayım en azından. Çalhanoğlu. Çalhanoğlu'ndan ara pası Ünal'a. Ünal da koştu. Ünal koştu. Ünal şut. Ananın elleri. Ananın elleri. Şut olmadı. Neyse bir daha. İsyan etme, isyan etme. Amın feryadı. Ya hadi geç amına koyayım şimdi bak. Oynamamız lazım. Acele. Acele şey şey acele acele
Amına koyayım şu lafı söyle.
Acele işe şeytan karışır. Ekran değiştir. Kısa köşe vuruşu yapalım. Bu sefer söyleyebildim tekte. Pas. Çalhanoğlu Ünder koş. Ünder koş. Ünder ara pası şuna. Çalhanoğlu Kadıoğlu. Kadıoğlu vursan amına koyayım. Ne öyle mal mal bakıyorsun ya topa. Çalhanoğlu vur. İşte bu. Amınıza bir koyarım. Göt olursunuz. Evet. Oo. Evet. Taşaklarına beton yetmez kardeşim. Neyse. bir sıfır Ezvin. <laughs> Evet tut aslanım benim koş. Özcan. Özcan'dan şeye. Ya, yarrak. Çalhanoğlu. Kökçü. Kökçü aldı topu. Evet. Engelledik. Evet Özcan. Özcan koştun. Koştun vurdun onu. Olmadı. Olmadı. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. bir sıfır öndeyiz. Sık- sıkıntı yok. Dert yok. Tasa yok. Amanın gol yiyeceğiz. Amanın gol yiyeceğiz. Ay ananı. Senin ananın ellerini, yarını, bacını, karını, kızını, teyzeni, halını, gelmişini, geçmişini, yolunu, yordamını ellerinden atan. Tamam. Ya geç amını bak. Piç. Ünal ara pası. Kökçü ara pas. Ünal. Ünal koş. Ünal koş amına. Ya var ya yemin ederim senin ben var ya. Evet. Koş koş koş. Amına koydum bana. Al al Çalhanoğlu aslanım benim koş. Koş bir çalım. Bir çalım da pas ver. Aslanım benim koş. Ara pas attın mı? Ara pas attın mı? Gol. Gol oldu mu? Senin ananın ellerini sikeyim. Aa fo fa şeymiş lan tamam. Hadi atsana amına ya. At yarra. Atın yarra seni. Ünal koş. Ünal koş. Ünal Özcan koş. Özcan koş. Çalhanoğlu tut onu. Aslanım benim. Ara pas at. At ara pası. Ünal koş. Ünal. Ünal. Ara pas şunu at. Ananın ellerini ayarını bak. Abi bak o şu topu kaptırma kaptırma amına ya. Mal mısın sen ya? Kardeşim sıkıntı yok. Al topu. Çelik. Al topu. Al topu. Topu kaçırma bak şansımız yok. Bir bir. Hayır. Hayır. Uzat. Uzat. Heh.
Ünal. Ünal o topu alman lazım Ünal. Başka şansımız yok. Ünal koş. Ünal koş. Kimse gelemez. Koş. Koş. Ananı kim geliyor? Şut. Şut. Ananın amına koyayım senin ben. <laughs> Olmadı. Ah, olmadı. Bir daha. Şans. Şans işte. Şans. bir bir. Şans haber gitme amına. Daha ilk kere bir şey olmaz. Kay topa. Ananı kim fake attı. Oo, o ne biçim oynuyor piç. Gel buraya. Gel buraya. Ver topu. Ara pas at. Ara pas attık mı? Ünal. Ünal'a pas at. Ünal'a pas at. Ünal koş. Ünal şut. Ünal şut. Ünal. Senin var ya Ünal. Ünal abi. Tut aslanım benim. Ara pas at. Ananı ne ya? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Evet. Çalhanoğlu. Güzel. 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 Tut topu. Özcan. Aldık. Aldık. Şut. Ara pas. Evet. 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 Amına al top. Al. Al. Verenin çocuğu seni. Al topu. Ya amına topu alsana. Al, ayağının altındaki top almıyor. Gerizekalı aptal ya. Al topu. Evet koş. Hayır. Evet. Hayır. Evet. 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 Ananı sikeyim. Hayır. Evet. Şut. Ananın ya. <laughs> Olmadı. Bir şey olmaz. bir bir. Ya geç şundan amına, zamanımız yok. Zaman yok baba. Evet. Romagnoli. Ramok, Romagnoli. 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 <laughs> Espriye gel amına koy. Bu espriden sonra bu piç oynayamaz. Spinazzola, Barella. Amına kodumun seni. Neyse geç. Gel geç geç ha. Tamam. Evet. Biz daha iyi oynamışız. Sokmuşuz. Şimdi bir daha sokacağız. iki bir, üç bir, dört bir, beş bir, altı bir yapacağım. Kay topa. Al topu. Ananı sikeyim, al topu. Al topu aslanım benim. At topu. At pası. At bir pasta. Ya sikeceğim şimdi Vodafone yapma abi. Zaten çekmiyor amına koyayım yarım saat sinirimi sikeyim zaten. At şunu amına. Oğlum niye üst vuruyorsun? Niye niye? Oğlum iç ayak iç iç içlik ayak içiyle vur vur amına. Abi gidiyor ayağının üstüne vuruyor geri zekalı ya. Ayak dereceni sikeyim senin ben mi? Abi biz bir hücum oynayalım ya valla. Abi hücum oynayın. Hücum oynayın abi. Oyna abi hücum. Oyna abi hücum. Oyna. İşte böyle. Oyna. Tamam al topu bak güzel. Oyna abi hücum. Heh. Heh. Doluşun abi bu tarafa. Doluşun abi bu tarafa. Şöyle bir vur. Şöyle bir vur amına. Ananı. Şimdi bir tane daha. İşte bu. Götüne girsin bu gol senin. Tamam mı lan? Ben seni yendim dostum. Ağlama.
Ananı sikeyim, gol sevinci yaptık geçtik ya. Evet bak bunu atamıyoruz. Ee, sonra bunu atıyoruz. Geri zekalı kaleci tamamen acemilik yapıyor. Ve kurtaramıyor dostlar. Neyse. Evet. Söyüncü. Söyüncü. Amını Söyüncü. Evet. Kökçü. Kökçü'den Söyüncü'ye. Söyüncü'den Ünal. Ünal. Ananın ya. Ünal'ın suçu yoktu burada. Burada Ünal'ın suçu yok abi. O topçu piç, pis kayıyor. Çok pis kaydı. Ee, ekran değiştir. Abim. At. Şut. Şut. İşte bu. Tamamen ama tamamen tecrübe. Merih Demiral bir gol attın götün kalkmasın senin amına koyayım. Gel gel yapıyorsun. Adam şimdi gaza gelecek, beş gol atacak, ondan sonra zor olacağız. Senin yüzünden. Gerçi buradan sonra çeviremez amına koyduğumun delisi. Ama götü yerde yap, yapar ama yapan yapar. Evet ara pas. Aa, amına koyayım. Bunda gol atarsam nah çevirir o. Nah çevirir o. O var ya nah çevirir ama atamadım. O var ya nah çevirir. O var ya nah çevirir. Evet. O var ya nah çevirir. Söyüncü. Evet. Adam oynamasını bilmiyor herhalde lan. Evet. Evet. Ananız. Evet. Evet. Aldı topu. Gol. Aman aman atacak lan galiba, dur. Evet. Nereye attım? Ananına. Koş. Ona sen alırsın. Onu sen alırsın. Ananı yanlış şu çektim. Ben dedim belki çocuk alır dedim. Son anda bir ıp ip yapıp böyle bir kaysam. Neyse topu alalım. Çok fazla konuşmayalım abi. Al topu. Al topu. Rotuke. Rotuke. Hayır. Barella'dan al topu. Barella'dan al. Ananın gol yiyeceğiz. Salak. Aptal. At yarra. Mal. Eşek. Beynine sokayım senin ben. Evet. Evet abi at direkt. At şuraya. O güzel bir sefer havadan attım lan, çok iyi. Evet hop bir şu pas. Ananı ya. O atacan yeri sıçayım senin ben ya. Alırsın o topu. Topa kay. Kaydık mı güzel. Güzel bir daha kay. Hayır bak oraya kayma, oraya kay. Aynen. Aynen. Aynen engelle topu. Blokla. Senin o bloğunu mu? Olmadı. Neyse tamam, sıkıntı yok abi. Hiç sıkıntı değil. Aa zaten şeymiş. O çak. O çak. Goldük. Goldük amına kodumun eşi. Goldük. Goldük amına kodumun eşi. <laughs> <laughs> Gol değil eşek. Aptal gerizekalı bir de göt yapıyor. Koş. Koş. Oh, yes. Evet. Evet. Aa, gol. Aa, olmadı bir daha. Şansımız var. Şansımız var. Ananı s**eyim, yanlış yere attım. Abi var ya bak tam kale tutursam var ya net gollü bak. İyi izle. Bu olmadı abi. Bak iyi izle. Bak. Tam böyle şey yapsam var ya. Amına muah. Olacaktı ama olmadı. Sen geç geç boş yapma. Oyna abisi. Bu Dona ananı çok pis fake attı bana. Geri zekalı. Şut al sana göt. Almadı ama bunu atarız. Bunu atarız. Ama kaçırdık. Olmadı. İki deli bir araya gelmemeliydi. Neyse. Ekran değiştir. Kısa küsür kısa küsür duran topları kullan. Ya dur bunu geç amına sikerim ya. At gitsin direkt. Ana ya bak yine yerden attım abi. Ben bunu beceremiyorum ya. At bir pas. At bir pasta. Şut. İşte gol. Amına koyayım. Siktir git şimdi. Saygı göstereceğim bu sefer abi. Saygı. Amına koyayım daha çok şey yaptık. Küfür ettik sanki. Ağlamayın abisi. Ağlamayın. Ronaldo sevinci var mı lan acaba? Çok merak etmiş durumdayım. Neyse geç. Çok uzatıyor amına. Geçmiyor da. Şu an kulaklık da takamıyorum. Şu an tık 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 diye ses geliyordur. İnşallah fazla gelmiyordur abi. Koş. Ananı. Neyse zaten <laughs> bitiyor geri zekalı. Ya aptal. Ben yeniyorum amına koyayım. Neyin kafasını yaşıyorsun aptal salak. Aldım bu topu. Ulan seninle ana yapma yapamadım ya tüh. Olmadı. İki deli bir araya gelmemeliydim. Biri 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 biri. Ama tut onu bak sikerim bak. Hem yeniliyorsun hem de gelmişsin burada hala maçı uzatmaya çalışıyorsun. Aman o şey sanki sen benim öndesin ha. Al şu topu. Sana var ya var ya fake atar atar böyle maç yapacağım amına. Ah. Hop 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 hop. Sırf paslaşacağım lan. İnat değil mi amına? Sırf paslaşacağım maç bir tane. Ah. Ah. Ananı sikeyim kaptırma. Kaptırma. Aynen aynen. Aynen ara pas. Pas. Aynen. Aynen. Amına kodumun eşeği seni. Ne zaten artı altı mı? Piç biz yenilsek amına artı bir bile vermez. otuz saniye o da sana çok ya der. Şu pas vereyim şöyle amına koyayım. Siktirsin gitsin nereye gidiyorsa. Top bana geldi evet Kadıoğlu. Şuradan bir şut denemesi. Olmadı. Şuradan bir şut denemesi. Olmadı.
İki deli bir araya gelmemeliydi. Evet bitiyor abi. Sen buna attın bitecek ki zaten. Boşuna uğraşma. Artı altı verdi amına. Mal. Ha, bitecek ki. Sen boşuna uğraşıyorsun. Şınte. Kiçisi. Aa bitti. Yardımcı olabildiysem sevinirim. Götüne güzel girdi dostum. Hadi görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.